Yatırım Finansman.
Verdiğimiz dakikada gidiyoruz.
Oo, güzel.
<laughs> 08.40. Nuri Sevgen.
Ne güzel ya, biraz da uzun konuşuruz <laughs> vallahi.
<laughs> Sonra Nuri Sevgen bana diyor, Barış ne oldu? Bağlanmıyor muyuz? Biz rahat rahat 8.40. Bak hocam 00. Nuri Sevgen hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın, günaydın Hakan Bey.
Günaydın, günaydınlar.
Aslında olay şu. Sabah toplantısı var. Şirket içi toplantımız yapıyoruz. Her sabah her kurumda olduğu gibi.
Evet.
Barış da çok iyi biliyor. Ona yetişmek için. Yoksa size sohbet çok keyifli. Keşke bir saat oraya gelip aslında bir gün geleyim orada bir gün stüdyoda yayın yapalım diyorum ama Barış beni çağırmıyor.
Vallahi çok seviniriz.
Barış beni kıskanıyor.
<laughs>
Ben çağırmış oluyorum. Ben çağırmış
Barış Bey.
Tamam Hakan Bey, geleceğim.
oluyorum. Tamam.
Tamam.
Peki. Peki vallahi bekleriz. Ben de takılıyorum tabii Nuri Sevgen'e. Hakikaten bir taraftan günün hazırlığı da var. Ben hızlıca Nuri Sevgen'e diyorum. Yani dün borsa biraz ne diyelim yani biraz şaşırttı diyeceğim. Çünkü borsa almış başını gidiyordu faiz artışlarına rağmen. Dün yukarıdaydı, sonra aşağı geldi. Bir satış geldi Nuri Sevgen. İşte teknik olarak acaba ikili tepe mi oldu, çift tepe formasyon mu falan diyenler var. Bir o, iki küresel piyasalar tarafında da dolar endeksinin 106'ın üstüne doğru çıktığı, işte yen konusundaki Japon yeninin değeri bugün Atılım Murat Hoca da yazmış.
Doğru.
Bir taraftan Amerikan tahvil faizlerinde son yılların en yüksek, yani biz o kadar Hakan abi hep söylüyorum içeriye kafamızı gömdük ki yurt dışında ne oluyor?
Hı hı.
Ne bakıyoruz, ne ediyoruz? Yani Amerikan tahvil faizleri, dolar endeksi almış başını gitti son dönemde.
Ya biz bakmıyor olabiliriz ama şunu da hatırlatıyorum. Türkiye'den yurt dışına yapılan yatırımların en önemli bölümü Amerikan tahvillerine yapılan yatırımlar. Onun için hani <laughs> takip edenler de var yani.
Takip eden önemli bir kitle de var. Nuri Sevgen, söz sende.
Evet, yurt dışı çok karışık. Yani hafta başından beri oldukça, özellikle FED toplantısından beri desek daha doğru, oldukça karışık bir hareketlik var orada. Senin de söylediğin gibi 22 yılın en yüksek faizine getirdi FED faizleri. O dönemleri hatırlıyorum. Sanıyorum Bernanke dönemiydi. İlk göreve geldiği zaman faizleri arttırıp duruyordu. Ondan sonra zaten 2007'deki o Lehman Brothers mevzusu, 2008 özür dilerim, Lehman Brothers mevzusu olmuştu. Şimdi tabii aynı benzetmek anlamıyla da söylemedim ama nihayetinde çok yükselen bir faiz oranı var Amerika'da. %4,5 dolar bazında faizden bahsediyoruz. Piyasada 10 yıllık faizlerde 2 yıllık faizler %5'in üzerinde. Amerika'da enflasyon 3 civarında olduğunu düşünürseniz reel faiz anlamında hani <laughs> çok iyi bir reel faiz veriyor dolar bazında baktığınız zaman, önemli bir getiri. Bu doğal olarak hisse senedi piyasasını bozuyor. Yatırımcıların da nakite dönmek ya da işte dövize dönmek durumunda yurt dışı yatırımcılardan doğal olarak doları tercih etmeleri dolar endeksini de yukarı götürüyor. Yani güvenli limana geçiş dedikleri durum.
Tarih boyunca 19. yüzyılda bile 4,5'lar seviyesi önemli seviyeler olmuş. Bu seviyelerin alt daha üzerine çıkar mı artık farklı şeyler. Bazı raporlar görüyorum %7 falan filan diyorlar. Umarım olmaz. Ama Türkiye ne kadar bunları umursamaz gibi olsa da Türkiye'nin uluslararası ilişkileri, ekonomik ilişkileri açısından bu önemli. İçeriye gelince içeride 8400 seviyesi endeks yüzde yaklaştıkça bir baskı oluşturuyor. Senin de söylediğin gibi ikili tepe formasyonu olur mu olmaz mı? Çünkü ikili tepe formasyonu özelliği şudur. İlk tepeyi görür. İlk tepeyi gördüğü yerde işlem hacmi yeteri kadar yüksek değildir. Yani satıcılar daha az, alıcılar daha, pardon, alıcılar fazla değil, satıcılar çok istekli değildir. Sonra bir dip yapar. Ondan sonra tekrar yukarı aynı tepeye geldikten sonra bu tepede işlem hacmi daha yüksek olur. Satıcılar daha hakimdir, arz tarafı daha baskındır. Bu baskınlık sebebiyle hareket daha fazla aşağı gelir ve daha önce dip olarak döndüğü seviyenin altına gelip gelmeyeceğine bakılır. O yüzden dip olarak yani omuz seviyesi dediğimiz seviyeye gelip gelmeyeceğine bakacağız. Bu seviye kabaca işte 7700-7800 bölgeleri, oraya gelecek demiyorum. Ancak eğer böyle bir formasyon varsa oranın altına gelince bu formasyon anlam kazanır der teknik analiz. Ama evet 8350-8400 bölgesi çok önemli bölge. Buraya geçmek zorunda. Geçen sefer de buradan dönmüştük. Bir miktar kar satışı gibi görünüyor. Çok özel bir haber yok. Senet bazlı hareketlerin yoğun olduğu bir durum var. Genel konjonktürde çok ekstrem bir şey görmüyoruz. Sadece bu sabah saatlerinde dolar TL'de 27.80, 27.90 gibi bir atak gördük. Ona da baktım, açtım hani ham spreadlere, yani piyasada yatırımcıya yansımayan direkt interbanktaki alış satış kurlarına bakıyorum. Orada spread çok açık. Yani 27-27'de alıcı varken 27-70'lerde 80'lerde satıcı var. Aralarda bir tane bile işlem olsa bir dolar bile orada oynama oluyor. Sabah saatlerinde bunu gördük ama tekrar şu anda 27-29 seviyesindeyiz. Temel itibariyle sabah böyle uyandık. Biraz swap piyasası hareketli gibi görünüyor. TL swaplarında biraz sıkışıklık var. %30'ların üzerinde faizler görüyorum. 35'ler civarında. Bu da Merkez Bankası faizinden sonra normal. Tabii bir şey daha eklemek lazım. Ben her gün şeye bakıyorum. Merkez Bankası'ndan bankalar ne kadar fonlama yapmışlar? Yani biliyorsunuz mevcut yapıda bankaların eğer likidite ihtiyaçları olursa Merkez Bankası'ndan likidite kullanıyorlar. Bu likidite kullanması da pencereler itibariyle oluyor. Biliyorsunuz politika faizi %30, bunun %1,5 altında Merkez Bankası borç alıyor. Bunun %1,5 üzerinde 31,5'tan da Merkez Bankası borç veriyor. İki gündür Merkez Bankası'ndan 300 milyar TL'den fazla borç almak yerine, ki bundan bir hafta önce 300 milyar TL borç alıyorlardı. Bankalar her gece Merkez Bankası 300 milyar TL'nin üzerine para yatırıyor. Likitte fazlaları var. Bu da 27-8,5 çıkarıyor ortalama fonlamayı.
Bakın haftalık repo faizi %30, piyasada likitte fazlalığı olduğu için %28,5. Çünkü fazla parayı bankalar götürüyor, Merkez Bankası'na depoluyor. O yüzden ortalama fonlama maliyeti ya da TLREF buralardan çıkıyor. Bu ne anlama geliyor? Bunun bir anlamı muhtemelen bu alınan KKM kararı gibi diye düşünüyorum ben. KKM'den kaynaklı olarak banka likiditesinden artışlar var. Bir de tabii kredi veremiyor bankalar şu aşamada. Kredi mekanizması durdu. Bireysel krediler, limitler var. Bunların da etkisi var diye düşünüyorum ben.
Bu söylediğinizi yorumlamak, yani ifade ettiğiniz her şey, dün bir banka şube müdürüyle sohbet ettim.
Hı hı.
Dedi ki ya valla bir gün veriyoruz, bir gün vermiyoruz. Neye göre yapıyorsunuz? Valla nasıl bir banka yönetiminden bize gelen talimatlara göre yani bir iletişim oluyor.
Sinyal.
Hani bugün kredilerde pek yokuz. Bugün varız diye. Bu çerçeve muhtemelen bir ihtiyaç sonucu ortaya çıkıyor. Bunun gidebileceği yeri doğrusu merak ediyorum. Demek ki daha önümüzdeki süreçte ben şu sonuca varıyorum. Öyle kolay kolay kredi piyasasında bir açılma olmayacak. Zaten istenmiyordu ama bir açılma olmayacak. Bankalar götürüp likitte fazlasını Merkez Bankası'na veriyorlarsa faizlerin de o zaman çok da yukarıya çıkmayacağını tahmin ederim.
Hı hı.
Yani öyle efendim mevduat faizlerinde çıktı şimdi bir yerlere kadar geldi ama demek ki bundan sonra öyle haldır haldır gitmeyebilir diye düşünüyorum.
Mevduat mı? Mevduat faizleri mi? Hı.
Tabii bu benimki ekonomi gazetecisi.
Yok, çok mantıklı. Ben de Hakan Bey'e katılıyorum. Ben de Hakan Bey'e katılıyorum.
Evet.
Yani likiditenin bu kadar yüksek olduğu bir 300 milyar TL dediniz. En basit tabirle 10 milyar dolardan fazla bir paradan bahsediyoruz ve bu likidite fazlası doğal olarak şu anda niye mevduat faizini arttırayım? Ama şu olabilir. Dövizden dönen KKM'lerin, bu arada sesim bana geri dönüyor arkadaşlar, yardımcı olurlarsa. 300 milyar TL civarında bir rakam var ama dövizden dönecek olan KKM'lerin dönüşünden kaynaklı mevduat artışı olur. Çünkü onlar doğal olarak hani önemli. Çünkü ama TL getirerek KKM yapan yatırımcıların bir miktar boşlukta kaldığı görünüyor. Onların mevduat dönüşlerini, ama gerçi bu arada mevduat faizlerini de takip ediyoruz. Yatırım finansman olarak bunları yoğun şekilde arkadaşlarım bireysel portföyden bize iletiyorlar. %40-43 civarında kamu bankalarının faizleri var. Yani en son dün baktım, Vakıfbank, isim vermek doğru mu bilmiyorum ama onun 43 civarında bir faiz olduğunu gösterdi arkadaşlar. Yani temel itibariyle %40'ların üzerinde orada mevduat faizleri var.
Baktığımızda abi senle kamu bankaları net bir şekilde faizleri yukarıya çekti son dönemde.
Tabii. Çekti.
Yani
Çekti.
Evet.
özel bankalar 25-30'lar bile var hala. Hani baktığımızda tabloya. Ama kamu bankaları tık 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 43'ler 45'lere doğru gittiler.
Evet.
Yani kamu çekti yukarı.
Evet.
Çok net.
Ama işte hani şu zemin varsa çok da yukarı yani gittiğini gördük zaten de daha da yukarıya gider mi?
Evet.
Hep onu düşünüyoruz.
Hı hı.
Bir küçük soru daha sorabilir miyim?
İşte oradan bakarsak da sizin sorunuza gelmeden oradan bakarsak eğer mevduatın daha da fazla yukarı gideceğini beklemiyorsak bu durumda borsanın önümüzdeki dönemde yeniden yukarı gidebileceğini noktasında siz sormadan galiba cevap verdim Hakan Bey. Yani yeniden yukarı gidebileceği noktasında bir önemli avantaj yakalıyoruz gibi görünüyor. Çünkü mevduat faizleri bizim en tedirgin, en yumuşak karnımız, alternatif maliyet yükseliyor demektir. Demin söylediğim %40-43 civarında bir mevduat demek aylık %3,5'luk risksiz getiri demek. %3,5 risksiz getiri varken niye borsada ben macera peşinde koşayım diyen yatırımcılar olabilir, risk sevmeyenler. Ama bu faizlerin düşüyor olması yeniden borsayı cazip hale getirebilir.
Peki.
Yani ben de yani bunu soracaktım zaten ama yani 9500-10.000 aralığının bile konuşulmaya başladığını duyuyoruz. Bilmem olur olmaz ama bu rakamlar ifade edilmeye başlandı piyasada.
Bakacağız. Nuri Sevgen, çok teşekkür.
Bu arada 9510 bin dediğiniz rakamı da şöyle söyleyeyim, küçük bir not düşeyim. Biraz ben logaritmik konuşmayı severim. Çünkü finansçılar logaritmik konuşur, nominal konuşmaz. 8400, hadi 8500 diyelim. 1500 puanlık bir hareketten bahsediyoruz. Yani kabaca %20'lik bir hareketten bahsediyoruz. %20'lik hareket hangi aydayız? Ekim, Kasım, Aralık 3 ayımız var. Yani aylık %7 civarında, 6,5-7 civarında bir getiri potansiyeli var. Eğer ben %3,5 faiz alabiliyorsam piyasadan, bu getiri potansiyelinin riski almak yerine ben giderim 3,5'tan ne yaparım? Toplam 11 civarında bir faiz alırım. %9'da alan kazansın derim, borsaya bakmam. Demek istediğim bu, riskli.
Evet, evet.
Peki doktor, çok teşekkür ederiz.
Güzel oldu.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, kolaylıklar diliyoruz.
Yayınlar.
Doktor.
Yatırım Finansman.